Evet arkadaşlar. Ayaz mekik çekecek. Emre sence kaç tane çeker?
Beş tane, on tane, on bir tane.
Bence on sekiz. Ayaz sen kaç tane yaparsın?
Yirmi.
Abart.
yirmi.
Yap yapamaz.
He.
Helal olsun sana.
Ayaz için imkansız neredeyse.
Yapar mısın?
Yaparım.
Yapamaz.
O zaman başlayalım.
Hadi.
bir, iki,
Hadi.
üç, dört,
Hadi. Ayağından alma. Ben konuşuyorum.
beş, altı,
Ayağını bastırmazsan ne yapayım?
yedi,
Ayağını bastırınca
sekiz, yoruldu. dokuz. Hadi. <laughs> Yapamadı.
<laughs>
<laughs>
Hani yirmi tane yapardın?
He.
Hı?
He.
<laughs> Yapamadı. Emre sen yap.
Hadi.
yapamaz.
Emre'yi görelim arkadaşlar.
Yok.
Haydi.
O benden az yapar.
Emre kaç tane yapar?
Fazla fazla yap
Ben, ben kaç tane yapmıştım?
Sen dokuz tane yaptın.
fa, fazla yapamazsın.
Dokuz.
Kaç tane yapar?
Beş.
Emre sen?
Bilmiyorum.
Sıfır.
Bence dört.
Haydi bakalım.
Ama ben bilmiyorum.
Sence? Bir yap bakalım.
Ha, neydi ya?
İddialı konuşma.
Fazla yapamazsam bir şey demeyin. Karnım ağrıyor.
Tamam, bir şey demeyeceğiz. Bakalım Ayaz mı çok yapıyor, Emre mi çok yapıyor?
Ben giderim.
bir. İyi başladı. iki. üç. dört. Emre bizi şaşırttı. altı.
Fazla.
Beş.
yedi.
Altı.
sekiz.
Yedi.
sekiz.
Ne yedisi lan? Yedi değil.
Yedi.
on.
Sekiz.
On mu? <laughs> Kaç yaptım?
on bir.
On sekiz.
on üç.
Yirmi bir.
He?
on üç.
Seksen bir.
on beş. on altı.
Yetmiş altı.
Hadi yetmiş altına.
on altı.
Sekiz yüz seksen bir.
Ayaz sus. on sekiz.
Ayağım uçtu. Kalk, kalk ayağım.
on sekiz sene yaptı.
Hemen daha yapar mı? Ayağım uçtu.
on sekiz iyi sayı ha.
Hayır.
Ben daha devam ederdim ha.
on sekiz iyi iyi.
Devam edeyim mi?
Yok yok.
Baba bunu kaldıralım.
Devam ederim, bu ayağımı mahvet.
Tamam, yeter bu kadar.
Tamam arkadaşlar, şimdi bunu kaldırıyoruz.
Ya abart ayağım.